Rahmetullahi aleyh Mehmet Zahid Kotku hocamız söylerdi. Yani omuzların böyle sıkı sıkı birbirine temasından bütün bir safta insanlar saf olunca tabi insanın vücudunda elektrik var. Bu elektriğin efendim böyle omuzların temasından dolayı e, insanlardaki elektrik bozuk, bozukluklarını düzenleyip sağlıklı insan olmasına sebep olduğunu, ağrılarının, sızılarının tedavi olduğunu da söylerdi. Rahmetullahi aleyh, nur içinde yatsın hocamız. Demek ki efendim camide namaz kılmaya çok önem vereceğiz. Cami Müslümanların toplantı yeridir. Camiye gideceğiz. Namazı, ibadetimizi orada eda ettikten sonra da tabii cemaatle de ilgileneceğiz. Kardeşlerimizle konuşacağız, hal hatır soracağız. Gelemeyenlerin neden gelemediğini düşüneceğiz. Mahallemizde yapılacak işler varsa onun müzakeresini yapacağız. Müşterek hayırların yapılmasında katkıda bulunacağız vesaire. Yani toplumun canlı efendim bir faaliyet merkezi olmalı cami. Onun için Bursa camileri ne kadar güzeldir. Mesela Yeşil Camii'yi düşünün. Bursa'ya gidenler mutlaka ziyaret etmiştir. Onu misal veriyorum. Onun gibi başka camilerde çok. İçine giriyorsunuz caminin. Efendim camiye girmeden önce daha ayakkabılarınızı çıkarttığınız dış kapının dışında hem sağda hem solda iki büyük mekan var. Kim bilir ne işte kullanılıyordu onlar. Ondan sonra caminin kapısından içeri giriyorsunuz. Karşınızda bir şey, fıskiyeli efendim havuzcuk, yani çadırvan diyelim. Efendim öyle bir güzel bir şey. Onu da görünce hoşunuza gidiyor. Şarıl şarıl sular akıyor. Orada abdest alma imkanı var. Sonra sağ tarafınızda, sol tarafınızda açık ve kapalı mekanlar, yani eyvan şeklinde veya oda, kubbeli oda şeklinde. Odaların içinde ocaklar efendim. Demek ki oraları misafir kabulünde kullanılan, ders yapım e, müzakeresinde kullanılan yerler, yani namaz yeri değil. Ondan sonra yürüdüğünüz zaman ileriye doğru altı yedi merdivenden çıkıyorsunuz daha yüksek bir yere. İşte onun orası mescit. Ön tarafında şey var, mihrap var, sağında minber var. Yani camiyi sadece namaz kılıp gidilen bir yer olarak düşünmemiş ecdadımız. Böyle ocağıyla, toplantı yerleriyle, oturmasıyla, ısınmasıyla efendim namaz dışı e, içtimai güzel çalışmaların, sevaplı hayır faaliyetlerinin yapılmasına müsait olacak bir, bir takım bölümlerle beraber düşünmüş. Tabi Bursa'da bir caminin içinde yer alan bu küçük bölmecikler Devlet-i Aliye büyüdüğü zaman, İstanbul başşehir, payitaht olduğu zaman artık caminin etrafında müstakil efendim binalar haline getirilmiş. Yani küçük olmaz burada, nüfus kalabalık, hizmet daha büyük çapta diye. Efendim bakıyorsunuz caminin yanında aşevi, caminin yanında efendim Darüşşifa, caminin yanında medreseler, caminin yanında efendim e, bimarhane, hastahane, efendim böyle çeşitli hizmetler ayrı binalar halinde. E, Süleymaniye'ye bakıyorsunuz, Bir şehir gibi, yani bir külliye ki e, namaz kılınan yeriyle, şifahanesiyle, aşhanesiyle, efendim hanıyla, medresesiyle, her şeyiyle tam bir efendim e, her şeyi tamam, eksiksiz, dört dörtlük. Bu ecdadımızın ibadeti, İslam'ı iyi anladığını, İslam'ın sadece namaz kılmaktan ibaret olmadığını kavradığını, e, namazın dışında da Müslümanların içtimai vazifeleri, birbirleriyle muhabbetleri olması gerektiğini çok iyi kavradıklarını gösteriyor. Caminin bir muhabbet yeri, toplumun sorunlarının çözümlendiği, düşünüldüğü, konuşulduğu bir efendim hayır kaynağı olarak kullanması. Çok güzel. Yani o Bursa camilerinin, Orhan Camii gibi, Yeşil Cami gibi camilerin örnek alınarak yapılması lazım. Bence şimdiki camilerin yanlış yapılıyor, eksik yapılıyor, bilinçsiz yapılıyor şimdiki camiler. Kubbeli bir kısımdan ibaret sanılıyor cami. Hayır. Bursa Camii'nin e, bir e, efendim baktığınız zaman şemasına, yani e, tasarımına, efendim ne hangi bölmeleri var? O bölmelerin hepsinin vazifesi, vazifesi var. Şimdi hakikaten e, şimdi de o ihtiyaçlar var. Camilerin kıymetini bilelim. Camileri asli görevlerine uygun şekilde algılayalım ve kullanalım, değerlendirelim ve cemaate devam edelim. Efendim sabahleyin Allah rızası için uykudan fedakarlık etmeyi öğrenelim. İslam fedakarlığı öğrenmek, sabırı öğrenmek yoludur. Sabırla insan derece kazanıyor, fedakarlıkla kazanıyor. Yatsı da öyle, yorgun gelse de, yemek vakti olsa da o mazeretleri atlayacak, geçecek, aşacak, camiye gelecek, bu sevapları kazanacak.